Hı hı. Merhaba.
Becerdik.
<laughs> En sonunda. Hoş geldiniz.
Aynen öyle.
Nasılsınız?
Merhaba, nasıl? Teşekkür ederim siz.
Çok sağ olun. Sizi gördüm daha iyi oldum. Günaydın.
Günaydın, iyi hafta sonları herkese.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Çok yoğun bir programımız var sizin de benim de. Ancak e, bir araya gelebildik.
Aynen. Aynen.
E, bu şekilde zaten kanalımıza e, kaydedeceğiz. E, daha da çok insan görecek.
Aynen.
Nasılsınız?
Teşekkür.
Çok yoğunsunuz.
Valla biraz evet ya, tam e, böyle benim biraz İz- İzmir İstanbul arası taşınma sürecim, ondan sonra işler biraz yoğun, ondan sonra biliyorsunuz zaten hani ekonomik olarak şu anda önümüzü görmeye de bir yandan çalışıyoruz ondan sonra.
Hı hı.
Şey yoğun bir dönem açıkçası, şey yazdan e, tekrar hani e, kışa geçiş işleri biraz yoğunluğu var, koşturmaca ama güzel ya, üretmek, çalışmak her zaman çok güzel.
Evet. Hı hı.
Yani benim hiçbir açıkçası şikayetim yok. Yani işleyen demir kırıldar e, sözünü çok seviyorum.
Evet. Kesinlikle. Kesinlikle. Yani üretmeyi sevmek insanın içinden gelecek zaten.
Kesinlikle. Yani, aynen.
Başka türlü olmuyor. Yani zorla yapılacak bir şey değil. Sizin çalışmalarınızı çok e, dinledim öncesinden, e, okudum da. E, çok güzel bir marka kurmak, o markanın başında olmak da çok güzel. Marka kurucusu olarak mı kendinizi e, tanıtıyorsunuz?
Ya aslında şöyle, ben e, çok böyle kısacık belki biraz kendimden bahsedeyim süreç şeyinde.
Tabii tabii. Evet. Hı hı.
Şimdi ben aslında İzmirliyim. Ondan sonra lise e, sonuna kadar hep İzmir'deydim. Daha sonra üniversite İstanbul'a e, gittim. E, işletme okudum. E, son sınıfa geçtiğim sene e, bir şey e, staj yapma e, ihtiyacı duydu. O, ve e, B P'de, British Petrol'de e, staj yapmaya başladım.
Hı hı. Hı hı.
Aslında hani bir Hayatımı biraz değiştiren nokta o oldu. Çünkü ben hiçbir zaman hani e, İstanbul'da okuyacağım ama işte geri döneceğim. Sonuçta bir aile işi var, orada çalışacağım diye hani öyle bir planım vardı. Fakat e, B P'de staj yapmaya başlayınca böyle birazcık her şey değişti. Biraz vizyonum daha genişledi. Daha farklı dünyalar olduğunu e, keşfettim.
Hı hı.
E, ve şöyle de bir şey oldu. Ben staj dönemini bitirdikten sonra, yani dördüncü sınıfa geçtiğimde B P'nin tam Mobil'le birleşme süreciydi. Aslında iki tane devin e, birleşmesine de e, tanıklık edeceğim bir e, süreç başlamıştı.
Hı hı.
Ve e, şanslıydım. Şan, yani şans bence çok önemli e, şeyde, insanın hayatında, kariyerinde.
Çok. Evet.
E, bazen hani şans kendiniz yaratırsınız. Çünkü çalışmanın da şansı çok tetiklediğine de çok inanıyorum.
Tabii.
E, o arada B P beni aradı, dedi ki ya e, işte biz senden çok memnun kaldık. Şimdi işte bu birleşme, sen B P tarafını da biliyorsun. Acaba okul konuşsan işte iki ya da üç gün hani buraya gelsen, işte iki üç gün okula gitsen olur mu acaba?
Hı hı.
Ben de hocalarımla konuştum. Onlar da sağ olsunlar desteklediler. Böyle bir fırsat hani bir daha ele geçmez. Sen e, biz okeyiz. E, dördüncü sınıfı öyle bitirebilirsin dediler. Ve benim için o B P süreci başladı. Ve o aslında hikayem farklı farklı görevlerde, farklı ülkelerde e, yaklaşık on dokuz yirmi sene devam etti.
Hı hı. Hı hı.
E, çok şey öğrendim. Benim için hani o yüzden hani bütün gençlere tavsiyem aslında bir hani multinational dediğimiz çok uluslu bir e, şirket tecrübesi gerçekten size çok şey öğretiyor. E, ben farklı pozisyonlarda çalıştım.
Hı hı.
İşte satış, pazarlama, marka. En sonda e, B P markasını yönetiyordum e, Türkiye'de.
Hı hı.
E, dolayısıyla da e, ama bir noktaya da geliyorsunuz. Bu kadar öğrendiğiniz şeyleri biraz daha böyle aktarmak istiyorsunuz aslında. Hani e, Türkiye'ye, çünkü yani benim e, en çok e, istediğim, arzuladığım şeylerden bir tanesi de Türkiye'den e, daha fazla markanın dünya arenasında olması.
Evet.
Ne yazık ki bu konuda çok hani ileride değiliz.
Değiliz.
Birkaç markamız, hani dünya markası diyebileceğimiz belki birkaç markamız var.
Hı hı.
Dolayısıyla da hani öğrendiğim şeyleri aslında birazcık daha paylaşma evresine geçtim ve e, üçte de B P'den ayrılma kararı verdim.
Hı hı.
Sonra bir iki senelik bir e, Türkiye'deki lokal bir e, ajansın e, bir Alman gruba satılması ile ilgili bir danışmanlık ve o şirketin genel müdürlüğünü yaparken de e, bünyemizde o zaman müşterimiz olan birçok e, Türk markayla da çalışma fırsatı buldum. İşte onlar için e, merakla böyle, merak da çok önemli. E, onun da çok altını araştırmak, şey ne oluyor, ne bitiyor, dünyada trendler nereye gidiyor.
Hı hı.
E, yani biraz daha böyle datayı e, doğru yorumlamak noktasında bakarken de aslında bugünkü markamın, Soap, doğal temizlik markamın e, temelleri atılmış oldu.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü işte dünyaya bakarken doğal ürünlerin e, önümüzdeki dönemde çok gelişeceğini, özellikle yeni kuşakların daha çok çevreye duyarlı olduğunu, daha e, lokal markalardan alışveriş yapma isteklerinin daha e, yoğun olacağı bir e, dönemin bizi beklediğini görünce ben de işte e, bu e, ajansı satma sürecini tamamladıktan sonra e, kardeşimin de çok yoğun ısrarı vardı senelerdir.
Hı hı. Hı hı.
Aile işine e, transfer oldum. Böylece de benim işte İstanbul İzmir arası mekik dokuma dönemlerim başladı. E, biz yani aile şirketimiz ne yapıyor?
Hı hı.
Biz e, işte havuz kimyasalları, dezenfektanlar ve temizleyiciler üretiyoruz. E, işte fason olarak çalıştığımız bir Ar-Ge var.
Hı hı.
Fason üretim de yapıyoruz belli başlı Türkiye'nin ve dünyanın önemli şirketlerine. E, o tabii çok kurulmuş bir düzen vardı.
Hı hı.
Oraya birazcık daha ben işte benim görevim biraz daha bir e, şeye getirmek, şirketi e, seviyeye getirmek.
Hı hı.
E, ve işte biraz da ben şu anda hem pazarlama, strateji e, ve finansa bakıyorum şirkette. Ama tabii e, o tecrübeyi de yansıtmak istediğim ve üretim de beni çok büyülediği için açıkçası özellikle Ar-Ge'yi çok sevdim.
Hı hı.
Kardeşim bu birazcık kızıyor. Sürekli işte ay acaba şunu da mı üretsek, ay şöyle bir şey var şunu üretsek falan diye sürekli.
Evet, Türkçe öğretmek istiyorsunuz.
E, ve sonra da işte çok tesadüfi olarak bizim Ar-Ge direktörümüz de doktorasını Amerika'da doğal ürünler üzerine yapmış. Biz onunla iki Ar-Ge çalışması yaptık ve işte iki senenin sonunda da Soap, e, doğal temizlik ürünleri markamı e, lansmanı, yani bütün ürünleri çıktı ve ben e, yeni girişimci ve kadın üretici olarak e, ticaret hayatına, e-ticaretle, biraz o zaman da işte e-ticaretle tanışma öyle oldu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şimdi de bu markayı büyütmeye çalışıyorum. Hani diğer işlerime ilave olarak. Ee, yani üretim çok keyifli bir süreç. Ondan sonra marka yaratmak gerçekten çok zormuş. Çünkü şimdi bir marka yönet, o marka o kadar büyük bir marka ki hani ismini söylediğinde size açılıyor.
Onu soracağım. Evet.
Şimdi sizin markanız kimsenin bir bilmediği bir marka ve siz onu bilinir hale getirmeye çalışıyorsunuz ve her şeyinden siz sorumlusunuz.
Evet.
İşte üretiminden, alınan ham maddesinden, ambalajından, işte belli şeyleriniz de var sonuçta, e, commitment'larınız, e, claim'leriniz de var.
Hı hı.
Diyorsunuz ki işte doğal, işte vegan, e, işte şuradan ham maddeyi alıyorum, şu sertifikalarla alıyorum falan.
Hı
Hepsini böyle ince ince, e, detaylıca bakmanız, kontrol etmeniz gerekiyor.
hı.
E, ama çok şey keyifli. Şimdi işte yeni ürünler ekleniyor. E, güzel, güzel bir serüven ama zor. Gerçekten çok zormuş. E, Türkiye'de de çok zor üretim yapmak e, gerçekten.
Olmaz mı? Hı hı.
Ama şey keyifli, e, üretmek, çalışmak her zaman güzel. Bir de tabii benim e, hiçbir zaman, e, hep her zaman e, en çok istediğim şey kadınların e, iş hayatında daha fazla yer alması. Yani çocukluğumdan beri hep bunun e, peşindeyim.
Kesinlikle.
Biraz işte olabilirim.
Hı hı.
Eşitliğe inanıyorum ama Türkiye'de tabii o eşitliği sağlamak için birazcık daha yolumuz var.
Evet.
O eşitlik dediğiniz zaman şey değil, ilk önce bir kabul etmeleri gerekiyor.
Çok var.
Kadınlar da her şeyi yapabilirler. E, tabii ki doğal olarak kesinlikle, kesinlikle.
Daha da güzel yapabilirler hatta.
Yani zaten onu hep söylüyorum. Dünyayı kadınlar kurtaracak.
Evet.
Ama önce kendilerine güvensinler ve çalışmayı sevsinler. Yani çünkü bazen de şey görüyorum, işte üniversite bitiriyorlar, işte master yapıyorlar falan.
Evet.
Sonra evde oturuyorlar mesela.
Evde. Evet.
Benim e, çok e, şey tasvip etmediğim bir şey.
Aynen.
E, çünkü yani tabii ki çocukları e, büyütmek çok güzel bir şey ama şu anda özellikle yani eskiyle bugünü kıyasladığınızda inanılmaz çok e, farklı farklı fırsat var.
Hı hı.
İşte e-ticaret dediğiniz şey var.
Çok.
İşte e, aynen öyle dernekler var.
Evde de çalışabilirler. Evet.
Yani illaki hani belki maddi olarak bir ihtiyaçları yok ama günün sonunda o tecrübelerini ve e, şeylerini kendi evet, desteklemeleri lazım.
Hı hı. Üretmek.
Yani kendi tecrübelerini başka kadınlara e, aktarabilirler, transfer edebilirler.
Hı hı.
Dolayısıyla hani o yüzden e, kadınların ne olursa olsun çok aktif olması gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.
E, biraz gidecek yol var ama bunun içinde hani çalışmalara e, her zaman destek olmaya çalışıyorum. Mesela ben e, üretim hattımı kurduğum zaman bir dönem etiketlemeyi e, bizim fabrikamız Menderes'te, İzmir'de ve bir köyün çok yakınındayız. E, köyde çalışmak isteyen kadınları e, ben işe alarak mesela etiketleri elle yaptırdım ki yani ilave bir istihdam yaratmak adına hani belli saatlerde çocuklarıyla da ilgilenebilsinler.
Harika. Hı hı.
Çünkü oralarda öyle çok fazla işte kreş falan opsiyonu olmadığı için. Hani birazcık işte hoşgörü, destek, farklı şeyler, sistemler bulmak, metotlar bulmak. Bunlar yani çok elimizde bence. Yani tabii ki devletin de desteklemesi lazım aslında. Yani o noktada Avrupa'ya baktığınızda burada e, çalışma hayatında kadınların daha fazla yer alamamasının sebeplerinden bir tanesi bence e, o tarz farklı programların bulunmaması. Yani herkes illaki işte sekiz beş ya da sekiz altı çalışmak durumunda değil. İşte yarım çalışmalar, saatlik çalışmalar, yani bu bunu gibi birçok düzenlemeler yapılabilir, yapılacaktır diyorum hani bunun da değişeceğini.
Tabii. Hı hı.
Dolayısıyla çok özetle ben ve hani benim bakış açım bu şekilde. Çok konuştum, kusura bakmayın.
Yok, estağfurullah. Keyifle dinliyorum. Çünkü benim çok alanımın dışında ne güzel öğreniyoruz sizden de birçok şey. Bir marka nasıl parlar Bengisu Hanım? Ne yapmak lazım?
Vallahi
Ben bir şey üretmek istiyorum, parlatmak istiyorum onu.
ya bir kere bence
Daha doğrusu nasıl? Heh, buyurun.
çok iyi analiz etmek gerekiyor. Yani siz hedef kitlenizi çok iyi belirlemeniz gerekiyor.
Hı hı.
Yani çıkaracağınız markanın, yani onun o markanın altındaki ürünün gerçekten tüketicinin ihtiyacı olup olmadığı, ona bir para, bir bedel ödeyip ödeyemeyeceği, bütün bunların bir hesaplanması ve öncelikle bir iyi bir fizibilite çalışmasının yapılması gerekiyor.
Hı hı.
Onun akabinde ürünün çok iyi olması gerekiyor. Ürünü ürettiniz, bu da yetmiyor.
Hı hı.
E, rakibiyle kıyaslaması gerekiyor. Siz ne, nerelerde daha nerelerde daha e, rakibe göre dezavantajlarınız var. Bütün bunların belirlenip çeşitli e, şeylerin, aksiyonların alınması gerekiyor.
Hı hı.
Bunlar çok önemli.
Hı
E, ondan sonra markayı da çıkardıktan sonra tabii ki e, markayı daha doğrusu çıkarmadan önce mesela biz fokus gruplar yaptık. Hem Türkiye'de hem de İngiltere'de. E, fokus grupta şu aslında, hani bu ürünü kullanabilecek hedef kitlenizi, ürününüzü denettiriyorsunuz.
hı.
Diyorsunuz kullandınız, memnun musunuz? Biraz zaman tanıyorsunuz, anlatıyorsunuz. Oradan gelen geri bildirimlere göre hem e, ürününüzde yapmanız gereken bir takım e, modifikasyonlar varsa onları yapmanızı olanak sağlıyor. Hem de e, yani müşteriyi dinleyerek onların talebi doğrultusunda ürününüze son şeklini veriyorsunuz ve ondan sonra piyasaya e, sunuyorsunuz. Ve ondan sonra aslında maraton başlıyor. Şimdi işte influencerlar var, e, reklam e, işte kampanyaları yapabilirsiniz.
Hı hı. Evet.
Ben e-ticarette satmayı tercih ettim ürünümü çünkü niş bir ürün.
Hı hı. Hı hı.
E, benim ana hedef kitlemde benim e, ürünlerim ikiye ayrılıyor. Bir ev grubu var, bir bebek grubu var. Ben bebek grubunu birazcık daha ön plana çıkartarak anneleri hedefledim aslında. Hem anne olacakları hem de e, şu anda işte bebeği, çocuğu olan anneler. Çünkü onların hassasiyeti çok fazla. Çok fazla kimyasal ürün var piyasada e, ve ne yazık ki hani e, giderek artan işte astımmış, kansermiş, bunların hani detaylarına indiğiniz zaman aslında hani yani yani maruz kaldığımız çeşitli kimyasallar bunlara etken olabilir. Yani böyle araştırmalar.
Hı hı.
Dolayısıyla da anneler bu konuda çok hassaslar. Bizim de anne bebek grubumuzda tamamen doğal ham maddelerle tasarladığımız ürünlerimizi onların beğenisine sunduk. Ee, burada da ben birkaç influencerla çalıştım ilk önce girişte ki çok faydası oldu.
Hı hı. Hı hı.
Ee, işte e-ticaret üzerinden e, anne bebekle başlayan, daha sonra tabii ki bizim halo etkisi dediğimiz diğer ürün grubumuza da e, yansıyan, e, yansıyarak devam eden bir süreç içindeyiz. E, güzel gidiyor. Yani daha fazla şey yapabilirsiniz. Hani para harcayarak daha hızlı e, gidebilirsiniz. Ama benim tercihim şu oldu. Şeyi görmek istedim. Hani tüketici kullanmaya başlasın. Ondan sonra tekrar tekrar alıyor mu?
Hı hı.
Memnun mu? Daha yapılması gereken bir şeyler var mı? Bunu anlamak da istedim. Şimdi işte o süreci tamamladık.
Hı hı.
Şimdi biz de birazcık daha pazarlama yatırımı, reklam yatırımı yapmaya başladık markaya.
Hı hı.
Önümüzdeki dönemde daha hızlı bir büyümeyi öngörüyoruz. Yani yavaş yavaş, hiçbir şey böyle çok hızlı olmuyor.
Hı hı.
Çok emin adımlarla ilerlemek gerekiyor.
Olmuyor. Hı hı.
O yüzden de şimdi ufak ufak artık bakıyorum, işte birine söylüyorum, aa ben o markayı kullanıyorum, aa ben de kullanıyorum falan. Bunlar çok hoşuma gidiyor. Bazen işte müşteriler arıyorlar, işte soruları oluyor. Mesela ben e, o konuda çok hassasım. E, kendi telefonum var. Yani arayan müşteri direkt bana ulaşıyor. Ben diyorum ki marka sahibiyim. İnanamıyorlar. Çok hoşlarına gidiyor.
Hı hı.
E, de şeyi seviyoruz. Yani ben tüketicinin görüşüne çok değer veriyorum. Hani sonuna kadar şeyi anlatmaya, ne yaptığımızı bütün şeffaflığıyla aynen önem veriyorum.
Sonuçta onlar için yapıyorsunuz.
O yüzden de mesela ambalajlarımız, yani zaten markanın en önemli şeysi tamamen şeffaflık. Her şeyi, bütün işte analizlerini, her şeyi, tüm sertifikalarını da tüketicilerle paylaşıyoruz. Yani internet sitemize girdiklerinde bunların hepsine ulaşabiliyorlar.
Hı hı.
Dolayısıyla e, böyle şeffaf, açık, e, yani sevgi saygı çerçevesinde tüketiciyle bir bağ kurmaya çalışıyoruz.
Harikasın.
Ve bir yandan da tabii yani gelişmeleri de sektördeki, yani kendi alanımızdaki gelişmeleri de çok sıkı takip ediyoruz. Gerekli uyar, şeyleri, uyarlamaları mutlaka üründe yapıyoruz. Ham madde tedarikçilerimizle. E, ama hani bizim ürünlerin en büyük zaten alameti farikası birazcık da şey yağlar. Yani biz zeytinyağı, e, ayçiçek, koko yağını kullanarak aslında bir formülasyon e, yapıyoruz.
Hı. Koko yağı.
Aynen Hindistan cevizi yağı.
Yani.
Dolayısıyla yağ gücünü kullanıyoruz aslında.
Hı hı.
E, yani böyle olunca da daha hani performansı yüksek. Çünkü şöyle de bir şey var. Özellikle ev ürünlerinde işte doğalsa temizlemez gibi bir şey vardır, algı vardır.
Evet.
Halbuki, halbuki, <laughs> halbuki değil.
Var. Ben de.
Yani bizim formülasyonumuzda e, yağların gücünü kullandığımız için onların pH seviyesi yüksek e, olduğu için aslında çok da güzel temizleme e, yapabiliyorlar.
Hı hı. Hı hı.
E, dolayısıyla da şu anda iyi gidiyor. Dediğim gibi yeni bir e, aşama bizim için. E, çünkü artık bir noktaya geldik.
Hı hı.
Bundan sonra birazcık daha pazarlama ve reklam harcaması yaparak markaya birazcık daha hız kazandırmak istiyoruz açıkçası.
Harikasınız. Bir Vietnam hikayesi duydum ben internette.
Yok, o benim çalıştığım ajansın ismiydi.
Ajansın ismi.
Evet, evet, evet. Onun hiç, yani Vietnam'la hiç alakası yok.
Hiç alakası yok. Çok, çok şaşırdım çünkü.
Onu öyle şey yapan evet oldu. İsmi birazcık şeydi, değişikti. O yüzden herkes öyle bir sanıyor.
Evet.
Yok, yok.
Peki bizim s- e, programımız zaten sınır tanımayan kadınlar. Yani sadece e, bir cinsiyet ayrımı yok ama bizim hayatımız biraz daha e, zor olduğu için, çok kapsamlı yaşadığımız için dolayısıyla kadının e, bu yolda ilerlerken ki yaşadığı zorlukları daha çok dile getirmek istiyoruz.
Evet. Evet.
Peki bir kadın olarak en çok hangi noktada e, zorlandınız? Bu kadar yoğun ve bu kadar kapsamlı bir iş hayatının içerisinde olarak.
Ya şöyle, yani özellikle yani benim kariyerimin ilk başlarında bulunduğum sektör sebebiyle çok erken bir sektör olduğu için e, ve genç yaşta da belli sorumluluklar aldığım için e, gerçekten zorlandım.
Sizi ne zorladı? Evet. Hı hı.
Çünkü yani her zaman çok e, dik durmanız gerekiyor. Her şeyi çok iyi bilmeniz gerekiyor. Yani onlar bir çalışıyorsa sizin iki çalışmanız gerekiyor.
Hı hı.
E, yani onlar sizi zorluyor ama mesela ben bunun farkına şimdi varıyorum. Yani dışarı çıkarken
Değil mi? O zaman anlamıyorsunuz. Nasıl? Gardımızı almışız çünkü.
aynen öyle.
kadar aslında sertleşmiş ve yani taşlaşmış bir hale geliyorsunuz ki çünkü mücadele etmeniz gerekiyor.
Hı hı.
E, ve sonuna kadar ben de yaparımı onlara e, ispatlamanız gerekiyor. Yani hayatınız aslında bir dönemi hep ispatla geçmiş.
Kadın ama yaparım.
Yani çünkü şey bekliyor, ama ancak o da yapabilir mi?
Ya
Yok işte yani ben sonradan öğreniyorum ki bana, benim işte şey bana benim için şey ne zaman gidecek bayağı böyle şey yapmışlar. E, ne denir? Yazmışlar.
o kadar.
O kadar ondan sonra. Fakat işte yani pes etmemek çok önemli.
Çok.
E, bence işimizi çok yapmak, yani çalışmak, e, çok iyi yapıyor olmak, araştırmak e, e, bence çok çok önemli.
Bunu söylüyorum. Hı
O zaman işte öne geçiyorsunuz. Ya tamam, bu okey, yani yapabilir noktasına gelmeniz.
hı. Hı hı.
E, ama tabii zordu. Şimdi dediğim gibi çıkınca bakıyorum. Şimdiki nesil o yüzden e, aslında çok takdir ediyorum. E, daha e, dik duruyorlar e, bu noktada yeni nesil.
Hı hı.
E, ama biz de destekliyoruz. Yani ben mesela şimdi benimle birlikte çalışan arkadaşlarıma bunları hep anlatıyorum. Bir tecrübe olarak e, mutlaka paylaşıyorum. Ondan sonra hani dik durmalarını, çalışmalarını, e, yani kadın olmanın tabii ki bazı dezavantajları var.
Hı hı.
Yani günün sonunda siz işte hamile kaldığınızda ya da işte ne bileyim evle ilgili bir yeni sorumluluğunuz var falan. Yani bunları hiçbir zaman fazla dile getirmemek gerekiyor.
Ya.
Yani eşitsek eşitiz. Ee, günün sonunda kendimize güvenmemiz çok önemli. Yani kadının ekonomik özgürlüğü olması bence e, bütün kadınların e, en tepede hedefi olması lazım. O hedefe göre de kendi e, kabiliyetlerine, yeteneklerine göre de kendi kariyerlerini, hayatlarını şekillendirmeleri gerekiyor.
Hı hı.
Ama bence kadınların e, planlama e, ustası olması çok çok önemli.
Evet.
Yani benim yani
Zaten mecburen alıyorsunuz. <laughs> O kadar çok işimiz var ki mecburen alıyorsunuz planlama ustası.
efendim mümkün değil başka türlü.
<laughs> Başka çare yok çünkü.
Yani hani planlamazsam zaten kendimi çok rahatsız hissediyorum. Yani o işi yapmasam bile onu böyle yazıp benim böyle to do listlerim vardır.
Evet.
Oraya yazdığım zaman sanki ben o işin yarısını yapmış gibi oluyorum.
To-do list.
Çünkü biliyorum evet oraya yazıldı, o yapılacak. Ama bugün ama yarın yazıldı yani planımda.
Hı hı.
O zaman iyi. Öyle çok kolaylaşıyor hayat. Ama e, tabii ki şey zorlukları var.
Hı hı.
Olacak da. Yani bu bir, bir anda değil. Sadece Türkiye'nin konusu değil. Bu e, İngiltere'de de böyle, Amerika'da da böyle. Onlar evet bir çıtır daha bize göre daha şeyler iyi olabilirler ama yani yani dünyanın bu konuda gideceği çok e, yol var açıkçası.
Yol var.
Ama bu yolda e, biz kadınlar açacağız. Ne kadar kendimize güvenip, ne kadar ayaklarımızın üzerinde durup e, güzel işler yapmaya devam edersek o yol zaten bence kendiliğinden açılacak.
Kesinlikle. Pes etmeyeceğiz. Peki Z kuşağıyla çalışırken zorlanıyor musunuz Bengisu Hanım?
Oo.
Bu soru.
Ben eğitimci olarak çok zorlanıyorum Z kuşağıyla.
Ben, ben inanılmaz zorlanıyorum.
<laughs> Yani bilmiyorum.
Sormayın. Ama yani bir ara böyle şey yapıyordum. Hani mücadele ediyordum. Sonra dedim ki ya bir yerde yanlış yapıyorsun. Yani onları anlayıp onlara göre şekillenmemiz lazım. Yani kardeşimle en çok konuştuğumuz konu bu. Çünkü bir yandan da bizim yani şirketlerin ilerlemesi için genç kuşakla çalışmaları ge- e, gerekiyor diye düşünüyorum.
Değişen biz olmamız lazım.
Onları anlamaları, çünkü geleceği onlar şekillendirecek.
Hı hı.
Yani biz hiçbirimiz, e, benim yaşım itibariyle ben e, bilgisayarla tanışma, yani hayatıma girmesi işte B P ile başladığım zamanın işte ikinci, üçüncü yılıydı. Yani ne zaman işte doksanların ortalarında tanıştım.
Hı hı.
Ondan sonra ama onlar buraya doğdular.
Hı hı.
Yani bebekler artık şöyle swipe bir şey yapıyorlar. iki üç yaşında bizden daha iyi iPad, telefon kullanıyorlar.
Tabii, tabii.
Dolayısıyla da e, bizim artık onlara e, kendimizi bir şekilde adapte ediyor olmamız lazım.
Hı hı.
Ama hani kendi iyi değerlerimizi de koruyor olmamız lazım ve onlara onların anlayabileceği bir şekilde bunu transfer edebiliyor olmamız lazım. E, birazcık daha bence e, flexible olmak gerekiyor, esnek olmak gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü onlar işte dokuz beş çalışma konusunda çok e, istekli değiller, öyle söyleyeyim.
Esnek olmak. Evet. Oturmaları bile farklı.
Yani ay
Yani diyor ki ben ayaklarımı uzatarak rahat ediyorum diyor. Hocam diyor <laughs> ne gerek var diyor indireyim diyor. O kadar rahatlar ki bize çok e, tuhaf geliyor değil mi bunlar?
kesinlikle, kesinlikle ama işte yavaş yavaş da bir şekilde bir orta yolda buluşmaya çalışıyoruz.
Buluşacağız.
Yani çünkü yani şey de değil, onlar bence birazcık daha tecrübe aldıkça aslında bizim ne demek istediğimizi daha iyi anlayacaklar. Biz de şimdi öyle eski anne babalarımızın söylediği şeyleri şimdi hani itiraz ederken şimdi ben bakıyorum, aa evet ya bu böyleymiş gerçekten diyebiliyoruz.
Tabii. Hı hı.
Eminim onlar da belli bir noktada e, bizim işte tecrübe ve söylediklerimiz konusunda e, haklı olduğumuzu bir noktada anlayacaklar. Yani bir orta yol bulunacak bence ya. Yani ben e, çok umutluyum açıkçası. Çünkü teknoloji çok hızlı gelişiyor e, ve yani şimdi biz sizinle, siz İstanbul'dasınız, ben İzmir'deyim.
Hı hı.
Yani çok sohbet gerçekleştiriyoruz teknoloji sayesinde.
Evet. Hı hı.
Şimdi bu yapabilmemiz e, normalde eskiden mümkün değildi. E şimdi toplantılar, yani pandemi de bence büyük bir e, yani uyanış oldu.
Evet. Mümkün değil. Çok değişti hayatımız.
Çok hayatımızı değiştirdi ve bir uyanış oldu.
Hı hı.
Ne bileyim yine pandeminin bile hani çevreye bir etkisi oldu. Şöyle düşünün. Eskiden ben mesela B P'de çok seyahat ederdim. Sürekli uçuyorsunuz. İşte e, yani acayip bir karbon salınımı ortaya çıkıyor.
Evet.
Ama şimdi bütün şirketler anladılar ki ha, senede on tane toplantı yapmaya gerek yok. Senede iki kere yüz yüze toplantı, sekiz tane online toplantı.
Bu kadar.
Pekala işler yürüyor. Hem bir şey olmuş oluyor, maliyetlerde bir azalma olmuş oluyor.
Kesinlikle. Hı hı.
Hem çevreye de karbon salınımını azaltmış oluyorsunuz. O kadar uçmuyorsunuz, seyahat etmiyorsunuz.
Hı hı.
Bunlar güzel. Bir de lokal değerlerin daha çok farkına varıldı. Dünyanın her yerinde artık mesela hani bence e, gelecek dönemde büyük markalar gerçekten zorlanacaklar. Çünkü o kadar güzel küçük küçük lokal markalar çıktı ki dünyanın her yerinde bu böyle. Yani sadece Türkiye değil, her yerde bu böyle.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla bence birazcık hani değişecek her şey.
Hı hı.
Yeni nesil bunlara, yani Z kuşağı da bunlara e, liderlik yapacak.
Evet.
Ne istediklerini iyi biliyorlar ama işte birazcık daha e, şekillenmesi gerekiyor e, tecrübeyle, öyle söyleyeyim.
Evet. Bundan sonra markanızın, e, en büyük hedefi ne?
Valla ben şu anda bir e, Türkiye'de birazcık daha satışımı e, arttırmak istiyorum.
Hı hı.
Bir yandan şimdi e, Avrupa'ya doğru açılıyoruz. İngiltere'de hafif hafif satılmaya başlandı. Şimdi Slovenya geliyor. Birazcık daha e, yurt dışına e, açılmak istiyoruz.
Hı hı.
Hani ilk önce iki bin yirmi beşin ilk altı ayı birazcık daha Türkiye'deki satışları arttırıp ondan sonra ikinci altı ayda hani buradaki koşullarımız da devam ederse, çünkü şu anda çok büyük belirsizlikler var açıkçası ekonomiyle ilgili.
Hı hı.
E, ama ben hani her zaman da böyle e, kriz dönemlerinin çok fırsat olduğuna da inanıyorum. Yani e, şeyde
Bu zaman öyle oluyor. Kriz dönemi fırsata dönüşüyor. <laughs>
kesinlikle yani oraya yani olumlu düşünmek lazım. Yani çok fazla olumsuzluk var. Zaman zaman hepimiz çok, ben de mesela bazen ay çok olumsuz oluyorum ama o ruh halinden bir an önce çıkmak gerekiyor.
Tabii.
Hani olumlu düşünmek, e, pozitif düşünmek bence çok önemli.
Hı hı.
Bazen çok zor.
Kolektif olarak bağlıyız birbirimize ve etkiliyoruz birbirimizi aynı zamanda.
Aynen, aynen, aynen. O yüzden hani pozitif, aynen olacak, yapabiliriz.
Herkes modunu düşürüyor.
Yani çalışmak, planlı olmak, çalışmak. Bu zamanlar geçecek.
Evet.
Yani sonuçta dünya o kadar çok ekonomik kriz atlattı ki hepsi geçti. Yani işte büyük buhranlar vardı, şey vardı. İki sene, üç sene hepsi geçiyor. Bunlar da geçecek. Önemli olan bence yılmadan çalışmaya devam etmek, pozitif olmak.
Hı hı.
Zaman zaman tabii hepimiz düşüyoruz. Ben de böyle Pollyanna gibi bir şey değil. Hepimiz düşüyoruz ama e, her zaman da pozitif düşünerek e, yukarı doğru kendimizi çekiyor olmamız gerektiğine inanıyorum. Dolayısıyla e, yani markayı büyütmek en büyük hedefim Türkiye'de ve yurt dışında. İşte onların ufak ufak temelleri de atılmaya başlandı. Bakalım, bu bir yolculuk. İnşallah e, güzel şeyler olur.
Çok teşekkür ediyorum. Sizi tanımaktan çok mutluluk duydum.
Ben de öyle.
Umarım yüz yüze de görüşme fırsatımız olur.
İnşallah. İlk fırsatta.
Ee, bir programda öyle yaparız. Bunu kaydedeceğim ama tekrardan başka bir programda yaparız İstanbul'a geldiğiniz zaman. Çok teşekkür ederim katılımınız için Bengisu Hanım.
Tabii. Ben de çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Eksik olmayın. Çalışmalarınıza başarılar diliyoruz. Yolunuz açık olsun.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sizlerin de hoşça kalın. İyi hafta sonları.
Teşekkürler. Güle güle. İyi hafta sonları. Sağ olun.